Yayınladığım son videoda Cyberpunk nedir sorusuna cevap vermiştik ve evet, kafamızda aşağı yukarı bir şeyler oluşmuş durumda. Şimdi artık rotamızı Cyberpunk 2077'ye çevirmenin vakti geldi. Bu ve bundan sonra gelecek olan videolarda Cyberpunk 2077 evreninde neler olmuş, kim kiminle ters düşmüş, kim kimi enselemiş, kim kimi köşeye sıkıştırıp yanağından makas almış gibi sorulara cevap vereceğiz. Şimdi ilk dakikalarda müsaadenizle Cyberpunk 2077'ye de ilham olan Cyberpunk RPG masaüstü oyununu şöyle bir yakından tanıyalım. Serinin ilk oyunu Cyberpunk RPG, R. Talsorian Games'in kurucusu Mike Pondsmith tarafından tasarlanıp 1988 yılında piyasaya sunuldu. Masaüstü bir oyun olan Cyberpunk RPG, William Gibson ve Bruce Sterling'in eserlerinin yanı sıra Philip K. Dick'in yazmış olduğu Androidler Elektrikli Koyun Düşler Mi isimli bilim kurgu romanının film uyarlaması olan Blade Runner'dan büyük ölçüde esinlenerek geliştirildi. Cyberpunk RPG oyunun çıkış yılının tam 25 yıl sonrası yani 2013 yılında geçtiği için birçok yerde Cyberpunk 2013 olarak anılır. Oyuncuları karanlık geleceğin dünyasıyla tanıştıran Cyberpunk 2013 beraberinde oyunun dünyasını ve karakter rollerini daha ayrıntılı bir şekilde açıklayan 3 tamamlayıcı kitapta yayınlandı. İlk oyunun çıkışından 2 yıl sonra yani 1990 yılında Cyberpunk 2020 piyasaya sunuldu. Seriye hayat veren isim Mike Pondsmith'in karanlık geleceğin rol yapma oyunu olarak tanımladığı Cyberpunk 2020 ilk oyunun 7 yıl sonrasında geçiyor. Kurgusal dünyada geçen 7 yılın ardından bu evrene dair çok daha fazla şey öğreniyor. Bu sayede Night City ve birçok kurumun ardındaki hikayeye haiz olmaya başlıyoruz. Ardından 1997 yılında oyuncuları Fourth Corporation War kavramıyla tanıştıran ve hikayeyi 2020-2030 yılları arasına taşıyan Firestorm kitapları yayınlandı. 2005 yılında ise Firestorm hikayesini devam ettiren ve 2030'lu yıllarda geçen Cyberpunk versiyon 3.0 piyasaya sunuldu. Fakat Cyberpunk versiyon 3.0 kitaptaki unsurların sunumu ve hikayenin geçtiği ortamda yapılan değişikliklerden ötürü olumsuz eleştirilere maruz kaldı. Daha sonra bu oyunda işlenen hikayenin non-canon yani ana hikayenin bir parçası olmadığı duyuruldu. 17 Eylül 2020 tarihinde çıkış yapacak olan serinin bir diğer oyunu Cyberpunk Red ise hepimizin heyecanla beklediği Cyberpunk 2077 ve Cyberpunk 2020 arasındaki hikaye boşluğunu dolduracak. Bu durumu daha iyi açıklayabilmek için seriye hayat veren isim Mike Pondsmith IGN röportajında şu örneği veriyor. Eğer Cyberpunk 2020 oyununu Star Wars olarak düşünürsek Cyberpunk Red Empire Strikes Back, Cyberpunk 2077 ise Return of the Jedi olurdu.
Cyberpunk RPG masaüstü oyunların kısa tarihine bir göz atmış olduk. Şimdi müsaadenizle yavaş yavaş oyunun kurgusal dünyasına giriş yapalım. Nasıl bir dünya var karşımızda? Cyberpunk serisi gelecek hiç bu kadar karanlık olmamıştı ancak bunu değiştirmek sizin elinizde mottosuyla piyasaya çıktı. Bu karanlık dünyada hikaye birkaç kez yinelenmiş, olaylar ve bazı konular yeniden ele alınarak değiştirilmiş. Piyasaya sunulan yeni kaynak kitaplar ve oyunlarla beraber bu kurgusal dünya sürekli olarak genişletilmiş. Geçmiş yıllara dair göndermeler olsa da Cyberpunk RPG'nin dünyası bizim gerçekliğimizden 90'lı yıllarda ayrılmaya başlıyor. Çıkan her yeni oyunla bu evren genişlerken Japonya, Çin, Sovyet Rusya, Kore, Avustralya, Avrupa ve Güneydoğu Asya ülkeleri kendi zaman çizelgelerindeki olayları, şirketleri, askeri ve ekonomik gücüyle hikayedeki yerini alıyor. Kanunsuzluk, kaos ve teknoloji. İşte suç oranının tavan yaptığı, cinayetin son derece olağan hale geldiği ve hükümetlerin etkisini yitirerek bayrağı özel şirketlerin devraldığı Cyberpunk dünyasını özetleyen 3 kelime. Şimdi Cyberpunk RPG masaüstü oyunların kısaca bir tarihine değindik. Ardından bu masaüstü oyunların kurgusal dünyasını kabaca tanıdık. Peki 2077'ye kadar olan süreçte dünya nasıl bir çalkantı içerisinden geçti? Hangi kritik olaylar yaşandı? Kısaca bunlara da değinelim. Ardından biraz daha detaylı biçimde bu dünyayı tanımaya başlayalım. Cyberpunk RPG'nin kurgusal evreninde Amerika Birleşik Devletleri dünya üzerinde gelir eşitsizliği en yüksek ülkelerden biriydi. Nüfusun %10'u devletin sahip olduğu varlığın %90'ını kontrol ederken %65'lik kesim sefalet içinde yaşıyordu. Ekonomik, sosyal ve siyasi çöküş ise 1994 yılında borsanın çakılmasıyla başladı. Bu olay toplumun dağılmasına neden olurken Amerika'nın egemen süper güç imajını da yerle bir etmişti. İlerleyen yıllarda ise vebalar, mutasyona uğramış virüsler, ekolojik çöküş ve nükleer taarruzlar sonucunda yaklaşık 100 milyon insanın hayatını kaybettiği The Collapse çöküş dönemi başladı. NATO'nun dağılması ve Amerikan derin devleti olarak tanımlayabileceğimiz NSA, CIA, FBI ve DEA'den oluşan bir örgüt olan Gang of Four'un ipleri eline alarak izlediği agresif dış politika, Amerika'yı ekonomik ve siyasi olarak dünyadan soyutlamıştı. Ağır borçlar altında ezilen yerel yönetimler iflas etmiş, kamusal ve idari işlerin yönetimi için yüzlerini özel şirketlere çevirmek zorunda kalmışlardı. Gang of Four'un yani dörtlü çetenin ülke yönetiminde ciddi söz sahibi olmaya başladığı bu süreçte dünya kısa bir süre sonra kendini ekonomik kriz ve çöküşün içinde bulur. Liderlik ve ticaret savaşları ve yeniden dirilen Avrupa, Amerika'nın egemen olduğu dünya düzenine büyük bir darbe indirir. Bununla beraber gerçekleşen nükleer çatışmalar ve dünyadaki biyolojik savaş Batı medeniyetinin çöküşüne neden olur. Toplumlar parçalanır ve hükümetlerin çoğu ya yok olur ya da gerici ve sıkı yönetim anlayışına bürünmek durumunda kalır.
Kaosun hakim olduğu ve toplumsal düzenin çöktüğü bu dönemde şirketler bütün gücü ellerinde toplamaya başlar. Hükümetlerin sıkı denetimleri ve etik kısıtlamaların olmadığı bu ortamda teknoloji ilerler ve yüzlerce yeni icat ortaya çıkar. Zaman ilerledikçe bazı şirketler bulundukları ülkenin hükümeti kadar güçlü bir konuma gelirler. Bu durumun sonucundaysa 2077 yılına kadar olan süreçte şirketler arasında her biri bir öncekinden daha ölümcül toplam 4 kurumsal savaş yaşanır. Cyberpunk RPG masaüstünün evreninde 1994 yılında yaşanan The Collapse yani çöküş adı verilen dünyadaki tüm dengeleri alt üst etmiş bir olay yaşanıyor. Şimdi bu olaya yakından bakalım. Avrupa Ekonomi Birliği'nin giderek güçlenmesi Gang of Four yani dörtlü çete için bir tehdit oluşturuyordu. Çete her zamanki gibi uslu durmayıp gizli kapaklı saldırılar düzenleyerek bu tehdidi ortadan kaldırma niyetindeydi. Tarihe sessiz savaş olarak geçen bu süreç Gang of Four'un umduğu gibi gitmemişti. Güç kaybetmesi için uğraşılan Avrupa Ekonomi Birliği bilakis dünya gücü haline gelmiş, Birleşik Devletler ise birçok alanda geri planda kalmaya başlamıştı. Mutlak bir güç haline gelen Avrupa Ekonomi Birliği'nin ilk icraatlarından biri Amerika'nın isteklerine karşı çıkarak Sovyetlere gıda yardımı göndermek olmuştu. Amerika'nın itirazlarına rağmen yapılan yardımlar Sovyetleri son 40 yılda ilk kez Batı Avrupa ile barış koltuğuna oturtmuşken Sovyetlerin Amerikan parasını bırakıp Avrupa para birimi olan Euro doları kullanmaya başlaması da Amerika'ya vurulan bir başka darbe olmuştu. Sovyetlerle barış imzalayan Avrupa Ekonomi Birliği'nin askeri alanda da güçlenmesiyle NATO çöker. Gang of Four'un en güçlü üyesi olan Ulusal Güvenlik Ajansı NSA yaşadıkları itibar kaybının da öfkesiyle plansızca hareket etmiş, Avrupa Ekonomi Birliği'ni oluşturan yapının altını oymak için borsa manipülasyonu dahil birçok hileye başvurmuştu. Sistemleri hackleyerek Asya ve Avrupa borsalarını manipüle etmeye başlayan Gang of Four bu hamlelerle zengin bir Amerika illüzyonu da oluşturuyordu. Fakat daha sonra bu durumun Avrupa Ekonomi Birliği tarafından kanıtlarıyla dünya basınına servis edilmesi Gang of Four'un bütün planlarını alt üst etti. Bu hilekarlığın açığa çıkmasıyla gelişmiş ülkelerin çoğu Amerika'ya ticari ambargo uyguladı. Amerikan ekonomisi tabiri caizse felce uğramış ve hareket edemez hale gelmişti. Bu olaylar sonucunda 1994 yılında yaşanan borsanın çöküşüyle büyük bir krize giren Amerika 2 yıl içinde evsizlik, işsizlik ve yolsuzluk girdabına yakalanır. Şehir yönetimlerinin çoğu iflas eder, Gang of Four'un çeşitli entrikalarla kontrolünde tuttuğu ülke büyük bir kaosa sürüklenir. Her 4 Amerikalı'dan biri evsiz kalırken yüz binlerce insan ayaklanır. Yaşanan ekonomik çöküş ilk olarak yaşlıları vurmuştu. Yani emekliler ve geçmiş yatırımları üzerine hayat kuran milyonları. Birikimleri ve geçmiş emekleri adeta buhar olan bu kesim ya evsiz kaldı ya da taşınmaya zorlandı. Evsiz ve şiddete maruz kalan çoğu kişi ölürken Bu durumu yeniden iş gücüne katılarak en az hasarla atlatan şanslı bir azınlık da vardı elbette. Ekonomik çöküşün etkisiyle Dünya Bankası ve Dünya Borsası ortadan kalkmış, Birleşik Devletler hükümetinin borç alabileceği hiçbir yer kalmamıştı. Tahviller deli gibi paraya çevriliyor, hükümet para basmaya yetişemiyordu. Bu durum doların değerini hayli düşürdü ve haliyle çöküş sürecini hızlandırdı. Bunlar yetmezmiş gibi 17 Ağustos 1996 yılında Birleşik Devletler Başkanı ve Başkan Yardımcısı ayrı ayrı bölgelerde yaptıkları kampanyalar esnasında suikaste uğradılar. Bu suikastlerin ardında büyük kurumsal şirketlerin olduğundan neredeyse emin olan Senato'nun kıdemli üyeleri boşalan başkanlık koltuğuna oturmayı reddetmişlerdi. Gerçekte ise bu iki suikastin de arkasında Ulusal Güvenlik Ajansı olan NSA vardı. Yaşanan olayların ardından tüm gözler Savunma Bakanı Jonathan Seward'a çevrilir. Seward kongrede yaptığı konuşmada inisiyatif alma zamanının geldiğini söyleyerek sıkı yönetimi ilan eder ve anayasayı askıya alır. Çöküş döneminin yaralarını sarmak üzere Seward tarafından başlatılan bu reform çalışmalarının olumlu bir sonuç vermesi için zaman gerekiyordu elbette. Bu sırada diplomatlar heyeti de boş durmamış, Amerika'nın belini büken ticari ambargoların kaldırılması için epey uğraş vermekteydi. Ancak başarılı olamadılar. Zira Amerika'nın önünde aşılmaz bir engel vardı. Gang of Four, yani dörtlü çete. Ulan her taşın altından da Gang of Four çıkıyor ha dediğinizi duyar gibiyim arkadaşlar. Videonun bundan sonraki kısmında Gang of Four'u ve oynadığı gölge oyunlarını daha yakından inceleyeceğiz. Ancak şunun da altını çizeyim. Videonun bundan sonraki kısmı birazcık House of Cards gibi arka tarafta oynanan, dönen dolaplar oynanan oyunlar üzerine. O yüzden bazı arkadaşlar için sıkıcı gelebilir. Ancak diğer yandan Cyberpunk 2077'nin hikayesi açısından oldukça önemli olduğundan ötürü es geçmedim ve videoya dahil ettim. Videonun önceki dakikalarında belirttiğim gibi Gang of Four yani dörtlü çete, NSA Ulusal Güvenlik Ajansı, CIA Merkezi İstihbarat Ajansı, FBI Federal Soruşturma Bürosu ve DEA Uyuşturucuyla Mücadele İdaresi'nden oluşan bir örgüt. Eli kolu her yere uzanan bu derin yapının birçok üyesi istediği kişiye istediği şeyi istediği zamanda yapabiliyordu. Ulusal Güvenlik Ajansı olan NSA bu yapının açık ara en güçlüsüydü. NSA istediği her şeyi herhangi bir yasal kısıtlamaya tabi olmadan yapabilecek bir güce sahipti. Hükümetin henüz etkisini yitirmemiş olduğu yıllarda NSA çalışanlarının çoğu ya Savunma Bakanlığı'nda ya da gizli birimlerde görev yapıyordu. 1996 yılında hükümetin sıkı yönetimi ilan etmesinin ardından askeri istihbarat biriminde görev yapan NSA'ya bağlı çalışanlar hükümetin tutarsız faaliyetlerini ve gizli operasyonlarını kayıt altına almaya başladı. Özellikle kayıt dışı operasyonlar konusunda epey kirli çamaşır bulunan hükümet bu duruma bir çare arıyordu. Genelkurmay Başkanı istihbarat birimlerindeki bu sızmaları minimuma indirmek için MIC, Military Intelligence Cooperative yani Askeri İstihbarat Teşkilatı adında bir birim kurdu. Uzun zamandır hükümet adına çalışan askeri istihbarat ajanları tarafından yönetilen MIC'ye, NSA ve CIA'den kimseler alınmamıştı. Bu iki kurumun ağır ısrarlarına rağmen.
Bunu gören Gang of Four rahat durur mu? Hemen MIC'yi sabote etmek için kolları sıvadılar tabi. Başlarda MIC'nin sadece NSA tarafından saldırıya uğradığı düşünülüyordu. MIC'nin başı NSA, FBI, DEA ve CIA ile dertteydi. Bu kurumların bir araya geldiğinde neler yapabileceğini çok iyi bilen MIC üst düzey yetkilileri ise epey endişeliydi. 1997 yılına gelindiğinde Cyberpunk tarihinde Orta Doğu erimesi olarak anılan nükleer çatışmalar başlamıştı. Yaşanan Orta Doğu erimesi olaylarıyla petrol tedariği yarı yarıya azalmış ve bu da Amerika'da petrol fiyatlarının fırlamasına neden olmuştu. Bu olaylar yaşanırken NSA askeri birimlerden ve İsrail kaynaklarından bilgi saklamış, İran ve Irak arasında savaş deklare edilir edilmez Orta Doğu bölgesinde çalışan 300'den fazla yetkiliyi MIC'ye herhangi bir bilgi vermeden geri çekmişti. Bununla birlikte NSA kasıtlı olarak 2 saatliğine uydu fotoğraflarını da gizler. Askeri birimler bu bilgiye ulaşana kadar Rus füze taşıyıcıları yerini almış ve atı alan Üsküdar'ı çoktan geçmişti. Askeri birlik bu olaylar sonucunda Kuveyt ve Suudi Arabistan bölgesinde çok büyük zarara uğrar. Yaşanan olaylar üzerine ajanlarını tespit edilmeden oradan çıkarmak istediğini söyleyen NSA daha da ileri giderek ajanları dışarı çıkmadan yapılacak herhangi bir askeri müdahalenin savaş başlatacağını hükümete iletir. Bu elbette bardağı taşıran son damla olur. İlerleyen günlerde dönemin Birleşik Devletler Başkanı Seward'ın yönetimindeki MIC, Savunma Bakanlığı'nda çalışan kişilerin dosyalarını açtırıp haklarında soruşturma başlatır. Açılan soruşturmalar sayesinde bu derin yapı ve kurulan kumpaslar hakkında çok şey öğrenen Başkan Seward hiç zaman kaybetmeden DEA ve FBI'yı lağveder. Devre dışı kalan bu iki kurumun görevlerini ise MIC devralır. 2002 yılına gelindiğinde Başkan Seward bir nomad tarafından suikaste uğrar. Seward'dan boşalan başkanlık koltuğuna ise dönemin Genelkurmay Başkanı General William Newell oturur. Kısa bir süre sonra NSA ve CIA'in çevirdiği dolaplar sonrası Amerika 2. Orta Amerika Savaşı'na sürüklenir. 2003 yılında Amerika'nın Kolombiya, Ekvador, Peru ve Venezuela'yı istila etme girişimiyle başlayan savaş 7 yıl sürmüş, bu 7 yıl sonunda binlerce Amerikalının hayatına mal olan bir felaket yaşanmıştı. Savaşın başlama sebebi Güney Amerikalı uyuşturucu baronlarının Birleşik Devletler ekonomisine büyük bir tehdit oluşturuyor olmasıydı. Oysa ki bu sadece bir bahaneydi. Zira uyuşturucunun büyük ölçüde Amerika topraklarında satıldığı gibi bir gerçek vardı. Yaşanan savaşın sonundaysa kazanacağından son derece emin olan Amerika'ya bir tokat daha atılmıştı. Geçmişte kendisi de bir asker olan Başkan Newell, Gang of Four'un tabiri caizse ne ayak olduğunu kanıtlarıyla birlikte öğrenebilmek için Özel Harekat Komutanlığı'ndaki bağlantılarını devreye sokar. Özel Harekat Komutanlığı'nın yarısı CIA bağlantılı olmasına rağmen Başkan Newell şahitlik ettikleri takdirde tamamen dokunulmazlık ayrıcalığına sahip olacakları sözünü verir. Bu söz üzerine gelen itiraflarla birlikte Gang of Four'un 13 hükümet görevlisine suikast düzenlediği ortaya çıkar. Buna son iki Birleşik Devletleri Başkanı da dahildir. Özel Harekat Komutanlığı'nın tanıklığında CIA de NSA'yı ortadan kaldırma planına dahil olsa da ABD istihbaratında onarılamaz hasarlara yol açan NSA'yı tamamen ortadan kaldırabilmek için 4 yıl daha sürecek gizli bir mücadele verilmesi gerekir.
Ve Cyberpunk 2077'ye giriş serisinde ikinci bölümünde sonuna geldik. Bu video ile birlikte Cyberpunk masaüstü